Bu video yalnızca yolu görmekle kalmayıp o yolu açmaya cesaret edenlere sesleniyor. Önder ismi sadece bir lider ünvanı değil, aynı zamanda taşıdığı ruhla karanlıkta bile yol bulmayı başaran insanların adıdır. Önder ismini duyduğunda içinde bir sorumluluk ağırlaşıyor mu? Sanki sadece yürümek değil, başkalarına da yol açmak gibi bir duygu. Bu isim, vizyonu olan, sorumluluk alan ve başkalarının yürüyebilmesi için kendi adımlarını feda edenlerin kimliğidir. Önder olan kişi yalnızca önde yürüyen değildir. O, arkasındakilere ışık tutan, yolları açık eden, bazen de henüz yol yokken yol açan kişidir. Bugün birlikte Önder ismini incelerken sadece anlamına değil, bu ismin ruhumuza fısıldadığı liderlik, sorumluluk ve cesaret mesajını da keşfedeceğiz. Hazırsan şimdi içimizdeki önderi uyandırmak için bu yolculuğa çıkıyoruz. Önder kelimesi Türkçe kökenlidir. Ön ve der köklerinden gelir. Ön, ileride olma hali, yolun başı. Der, eylemde bulunmak, yön vermek. Birleştirildiğinde önde giderek yön gösteren, rehber olan kişi. Türk dilinde bu isim, liderlik, yol göstericilik, öncülük gibi anlamlar taşır. Ancak burada kritik olan şu, bu liderlik sadece dışsal bir liderlik değildir. Aynı zamanda insanın kendi iç yolculuğunda da rehberlik etmesini ifade eder. Önder ismini taşıyan kişilerde genellikle şu ruh halleri gözlemlenir. Önce kendi yolunu bulur, sonra başkalarına ışık tutar. Doğuştan gelen liderlik yeteneği, sorumluluk almaktan kaçınmayan karakter yapısı, vizyon sahibi ve stratejik düşünebilme gücü, karşılaştığı zorlukları aşma kararlılığı, yol açma arzusu, rehber olma ihtiyacı. Bir önder, başkalarına örnek olmadan önce kendi yolculuğunda derinleşir. Çünkü gerçek liderlik önce kendi karanlığını aydınlatmakla başlar. Karanlık bir ormanı düşün. Gökyüzünü bulutlar kaplamış, patikalar belirsizleşmiş. Herkes duraksıyor, yolun devamını bilmiyor. Sonra biri öne çıkıyor. Elinde bir pusula yok belki ama gözlerinde bir yön var. Adımlarını tereddütsüz atıyor. Kalabalık sessizce onu takip ediyor. O kişi işte önder. Yol karanlık olsa bile içindeki ışığa güveniyor. Kendi yolunu bulmakla kalmıyor, ardındakilere de umut oluyor. Önder ismi tam da budur. Yol gösteren olmak için doğmak değil, yola çıkan olmaktır.
İslam düşüncesinde liderlik büyük bir sorumluluktur. Kur'an'da doğrudan Önder ismi geçmez ancak imam, mürşit, rehber gibi kavramlarla aynı anlam düzleminde yer alır. Şüphesiz ki onlar bizim yol göstericilerimizdir. Enbiya Suresi yetmiş üç. İslam'da liderlik, adalet, merhamet ve hikmetle yürütülmesi gereken bir emanettir. Peygamber Efendimizin hayatı bunun en güzel örneğidir. O, sadece ümmetin değil, insanlığın önderidir. Bu yönüyle Önder ismini taşımak sadece bir isim değil, İnsanın hem kendine hem topluma karşı sorumluluğunu da hatırlatan bir çağrıdır. Önder ismi, sorumluluğu, cesareti ve vizyonu bir arada taşıyanların adıdır. Bu ismi taşıyan kişi yalnızca kendi yolunu çizmez, başkalarının yolunu da aydınlatır. Unutma, gerçek liderlik sadece önde yürümek değil, arkasındakilere güven verebilmektir. Yorumlara şunu yazabilirsin. Benim içimdeki Önder hangi yolları aydınlatıyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Önder isminin taşıdığı rehberliği ve ilhamı keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında birlikte olalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Anlam arayışında ruhuna seslenen isim hangisi? Yorumlara bırak, birlikte keşfedelim ve anlamını paylaşarak ruhun kapısını aralayalım.